Arkadaşlar selamlar. Yatay geçiş yapmış arkadaşlar var. Süreci tamamladılar. Ama arkadaşlar diyor ki hocam ben önceki geçtiğim bölümde özellikle not ortalamasıyla yatay geçiş konuşuyorum. Bazı derslerden muaf olmak istiyorum diyor. Veyahut da hazırlık okudum. Ben tekrar hazırlık okumak istemiyorum diyor. Bununla ilgili ne yapabilirim? Ben de yatay geçiş yaptım. Kafamda bir dünya soru vardı. Bununla ilgili de zaten kanalımda bildiklerimi paylaşıyorum. Ben de Marmara'ya yerleştim. Oldukça üniversiteden memnunum. Haliyle birçok arkadaşımızdan sorular geliyor. Yatay geçişle ilgili bilgilendirici içerikler yapmaya devam ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa da videonun sonunda da sorularda sorabilirsiniz, yorumlarda sorabilirsiniz. İletişim adresinden de benimle iletişime geçebilirsiniz. Baştaki söylediğim muafiyet konusundaki düşüncelerime gelecek olursak da arkadaşlar, hazırlık okuyorsak, hazırlığı eğer iyi bir şekilde geçtiysek, gideceğimiz üniversitenin hazırlık hazırlıkta okuduğuna veya İngilizce eğitimine devam ettiğini biliyorsak, hazırlık muafiyet belgesiyle İngilizceden işte İngilizce muafiyette hazırlık sınıfını muaf olaraktan geçiş yapabiliyoruz. Hazırlık muafiyet belgesini toplayalım. Ee, bazen onlarda da ders içerikleri olabiliyor. Transkript istenebiliyor. Ondan dolayı bunları güzelce toplayıp başvurumuzu yapıyoruz. Ders muafiyeti anlamına geleceksek de arkadaşlar, ders içerikleri ne kadar açık ve seçikse, ne kadar gideceğiniz üniversitenin ders içerikleri uyumluysa o anlamda da ders muafiyetiniz sağlanıyor. Bunlardan da dersinizi e, muaf olabilirsiniz. Bunların olayı da şu şekilde: kesin kayıt işlemi yaptıktan sonra üniversite sana on günle otuz gün arasında bir müddet tanır. Genel itibariyle üniversitelerde on gündür. on gün içerisinde bu evrakları sunduğun zaman, ders muafiyet dilekçesiyle birlikte ders içeriklerini sunduğun zaman okuduğun dersleri bir daha almana gerek kalmaz. Bunu da değerlendirmen gerekiyor. Çoğu arkadaş da bu günleri kaçırıyor. E, diyor ki zaten sayılmıştır diyor. Ama halbuki sen o dersi aldıysan tekrar da almana gerek yok. Ders muafiyeti anlamında da söyleyeceklerim bu kadar. E, kesinlikle dilekçeyi de unutmayın. Bak bazı arkadaşlar diyor ki tamam ben bunu katılacağım. Ders muafiyet dilekçesini doldurmadığı için reddediliyor. Komisyona gidiyor, diyor ki bunun daha dilekçesi yok gibi. Ondan dolayı e, dilekçemizi dolduralım. Evrakları, ders içeriklerini fazla fazla çıkartalım ki istendiği zaman tak e, vermiş olalım. E, bu şekilde ders muafiyeti. Soracağınız bir soru varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. İletişim adresinden böyle iletişime geçebilirsiniz. Diğer videolarda da başvurular, evraklar, tarihler, işte bir dünya uygulamalı başvurularımız, her şeyimiz yayınlanıyor. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.